Evet, şimdi üçüncü günün sabahı oldu. Kahvaltımızı yaptık, eşyalarımızı toparladık, verdik. Katırlara yükleyecekler yine. Şimdi e, konaklama yerinden yavaş yavaş ilerliyoruz. Da bir geri çağırdılar. Herhalde şuradan bir yere mi sapacağız? Ha, bir kişi geride kalmış, onu bekliyoruz herhalde. Gelmeyenler var. Bir de ağacı anlatıyor.
For the shape, pollinate, you know, butterfly.
Buradaki kalma yerlerinde ateş yakmak yasak. Isınacak bir şey yok. O yüzden
Birkaç yıl önceye kadar buralar kullanılıyormuş, yani yüzülüyormuş falan ama e, bir sel gelmiş. O zamandan beri o yerel yol kapanmış. O yüzden kullanılmıyor. Şu kırmızı olan yerlerde sülfürmüş. Agua Calientes'ten geliyormuş bu su. Belki sıcaktır.
Yine böyle bir dereden geçtik. Yine devam ediyoruz. Az gittik, uz gittik, dere tepe düz gittik. Dağlar dağlar, <laughs> yol ver geçen. <laughs>
Yani
Karşıki dağlar cenderme, bir de o var.
o dediğinden beri altında zaten.
<laughs> Başka ne var? <laughs> Başka var mı aklında? Evet, gidiyoruz işte.
Bir de bu.
Henüz daha altıdan başladık yola. Altı buçukta başladık. Saat sekiz çeyrek. Neredeyse iki saat olacak. Toplam dört saat gideceğiz. Sohbete de de gidiyoruz işte. İsveçlilerle, İngilizlerle. Bizi çok kıskanıyorlarmış. Onları konuşuyoruz. <laughs> Şu elektrik direklerinin oraları geçtik zaten. Yarım saat kırk beş dakika önce. İlerlemeye devam. Aa, burada bir heyelan olmuş. Yol kapanmış. Egzavatör de gelmiş, onu açmaya çalışıyor işte. Açmış zaten işte. Biz de şimdi geçiyoruz. Passion fruit or granadilla diyorlar. Burası sırf bunun tarlası. Böyle üzümlük gibi biraz, hani asma bahçe gibi. Hemen meyvelerini de veriyor işte aşağı doğru. Başta yeşil, sonra turunculaşıyor olgunlaşınca. Burada böyle bir elli yüz haneli bir küçük bir köy var. Ama çok güzel bir <laughs> sahaları var çocukların, var ya. Süper ya. Hemen okulda şurası sanırım. <laughs> Biz de geldik sayılır bu arada. on dakikalık ya da belki beş dakikalık yolumuz kaldı. Artık zaten aşağılara indik. Arabaların geçtiği yerler falan buralar zaten. Hiking modundan trekking moduna döndü yani biraz daha. Bugün kolay, yorulmadık. Çoğunlukla zaten aşağıya. Hani arada bir tekrar biliyorsunuz orman yolları inişli çıkışlıdır ama genellikle aşağıya. Böyle su yolu da yapmışlar. Oradan aşağı akıyor gidiyor. Bunları yeni yapıyorlar ki işte o klasik rota e, nehir taşkınından dolayı yıkılmış. Erozyonlar falan olmuş işte, heleyanlar. O yüzden buraları yeniliyorlar. Buradaki taşlar da çok parlak bu arada. Gümüş gibi. Bakalit mi oluyor ne bu? Bilen varsa söylesin. Tam gittiğimde bir şey yapıyor böyle, titrettiriyor kendini. Evet, geldik. Bugünkü konaklayacağımız da yerde burası, o çocukların sahasının olduğu yerin az ilerisi işte. iki dakikalık beş dakikalık bir mesafede. Hemen çadırlarımız şu yukarıda. Olay burası. Çadırlar yukarıda. Çantalar aşağıda. Çantamızı alalım. Köpüş de burada. <laughs>
Bir gün daha burada. Nereye? Yukarı mı?
Çanta al bir tane mavi.
Ördekler, tavuklar. Bugün buradayız. Biz de burayı seçtik. Biraz daha yüksek diye. Koyalım çantamızı böyle. Aha para var. Kaç sol? Aha iki euro la Tuğçe. Aha iki euro. Havuz parası, aqua caliente parası çıktı. <laughs> Allah'ım ya. iki euro oğlum, sol de değil lan. Bir ton parayı diyor bu. Uf, koyalım eşyaları. Abi şaka gibi içeride <laughs> yüz sol daha bulduk. <laughs> Birazcık dinlenelim. Ağaçta sallanalım. Bu ortadaki lavabo tuvalet. Şurada pirinç mi kurutuyorlar? Ne kurutuyorlar? Bir şey kurutuyorlar. Mısır mı? Nohut mu bu? Burada da mısır kurutuyorlar. Güzel, ferah. Buranın horozları atletik yapılı. <laughs> Sonraki grupta turunu tamamladı. Bizden bir saat sonra geldiler. Dediğim gibi yani bizimkiler rushçı yani. Tam böyle saldıray mod. Her yere en erken biz gidiyoruz. Sanki koşturuyor gibiyiz yani. Bu ne zaman bizi görse böyle kabarıyor ya. Anladı Türkiye'den <laughs> geldiğimizi. Bu da kendi Türkiye olduğu için tabii. <laughs> Allah'ım ya. Cevap ver lan. Türkiye'dekilerle <laughs> biz Türkiye dilinde konuşuyoruz.
Çok yanlış.
Hadi yemeğe. Yemek hazırmış, çağırdılar. Şimdi yemeğe gidiyoruz.
I'm sorry. Yeah. Lentils, corn, broad bean, ceviche. Okay.
What a meal.